Mersinden Kadın Kooperatifi olarak iki bin on dokuz yılında Mersin'deki kadınların sosyal, ekonomik ve kültürel gelişimine katkı sunmak, kentimizin değerlerini ön plana çıkararak Mersin'in tanınırlığını artırmak, sürdürülebilir, doğa dostu, çevre dostu, sağlıklı üretimler yapmak ve daha çok kadını istihdama katmak hedefiyle yola çıktık. Kadınların olduğu, küçük çiftçilerin, yerel üreticilerin olduğu ve Mersin'in değerlerinin anlatıldığı bir marka Mersinden. Ürünlerimizin ham maddesini başta kadın çiftçiler olmak üzere küçük çiftçilerden almaya özen gösteriyoruz. Amacımız hem yerel üreticilerin desteklenmesi hem de kadın üreticilerin desteklenmesi. Gelen ham maddeleri enerjisini güneşten alan polikarbon seramız ve fırınlarımızda büyük çoğunluğu kadınlardan oluşan ekibimizle birlikte üretime başlıyoruz. Ürünleri mevsiminde alıyoruz, kurutuyoruz. Bu ürünler sebze ve meyve olabiliyor. Kooperatifimizde sürdürülebilirliği çok önemsiyoruz. Bundan dolayı ata tohumlu üretilmiş ürünlerin kullanımını, coğrafi işaret tescilli ürünlerin kullanımına özen gösteriyoruz. Mersin Kan Portakal'ın coğrafi işaret tescilini aldık. Seramızda mevsimlik çiçekleri üretiyoruz. Tıbbi aromatik bitkileri ve sukulent üretimi gerçekleştiriyoruz. Silifke Gazi Çiftliği'nde Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz altı yılında kurduğu ilk Tarım Kredi Kooperatifi'nin binası bulunmakta. Kooperatif olarak buradaki yaşayan kadınlarımızla birlikte kooperatifçilik ruhuna uygun faaliyetlerde bulunuyoruz. Yaptığımız projelerde kadın iş gücünün ortaya çıkmasını çok önemsedik. Sosyal sorumluluk projemiz olan Evimiz Atölye projesinde ev kadınlarının iş gücünün ortaya çıkmasına vesile olduk. Nasıl üretim yapabileceklerini, nasıl bunları pazarlayabilecekleri konusunda da köprü olma şansını bulduk. İğne oyasıyla ilgili bir çalışmamız var. Çamlıyayla'da iğne oyası yapan çok sayıda ve Tarsus'ta kadın var. Biz bunların üretimini yaptırıyoruz. Yapan kadınlarla sürekli işbirliği halindeyiz. Kooperatifimizin bir tekstil atölyesi var. Burada kurum ve kuruluşlardan gelen talepler üzerine üretim yapılabiliyor. Kadınlarımızla eğitimleri gerçekleştiriyoruz. Kadınlarımız hem üretiyor hem de sosyalleşiyorlar. Bundan dolayı da çok mutlular. Kooperatifin en büyük başarısı işbirliği yaptığımız kadın sayısının giderek artması, onların istihdama katılması. Sürdürülebilirlik için markalaşmayı çok önemsiyoruz. Mersin'e Mersinden markası yaratmanın mutluluğunu yaşıyoruz.